Zehir bak ta nereye gitmiş. Demek ki orada bir şey var. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün işlerim bayağı yoğundu vallahi. Ben ilçeye gitmiştim. Yeni geldim. Yalnız orada bildiğiniz kıyamet kopuyor. Zehir ta nereye gitmiş? Merak ettim şimdi, acaba ben de gitsem mi ya? Dur bir gideyim. Tek gitmeyeyim. Şimdi zalımı alıp gideyim oraya ben. Böyle koşam da zalimin yönünü. Sey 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 sey. Sol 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 sol. Sol sol sol. Sol sey. Şimdi ses etmek istemiyorum. Hani bir şey varsa da gizlice gidelim. Yola çıktım, bakın zehir önden gidiyor. Zalim arkada. Yani son birkaç gündür yani neredeyse her yerde kurt vakası var. Yani bizim bölgede her gün görenler var. Yani orada az önce bir kıyamet kopuyordu. Belliydi yani.
Buradaki köpekler hepsi dağa doğru gidiyor ya. Ya büyük ihtimalle dağda bunlar bir şey gördü. Ona doğru gidiyorlar. Ah valla zehir de zalıma yetişti. Daha bunlar durmaz. Zehir çok felaket. Yani böyle zehir beraz olsun. Pey pey yemin ederim asla tutamazsınız yani asla. Ferhat'ın orada köpeği var. Ya o diğerlerini görüyor musunuz ya? Ferhat'ın iki köpeğini de boğmuşlar ya. O köpekler çok fena. Bakın bunlar böyle yukarı gidiyor ya. Ben aşağıda kalayım. Bunlar zaten gidiyor yukarı. Yani yukarı görürlerse gelirlerse var ya baba. Baba baba baba. Vallahi zehir gitti yemin ederim. Ah. Yani zehir gitti, zalim kendini geride tutuyor. Yani zalim gitse zehir var ya oraya kadar gider. Bak zehir görüyor musunuz? Şimdi o piranalar bunları böyle görür gelir. Ben de aşağıda çok sıkıntı. Şöyle yukarıdan şöyle okulun oradan eve doğru gideriz. Yani köpekleri bıraktığım zaman peşlerinden gitmesem yani başlarını alıp gidiyorlar yani. Şimdi bir saat sonra buralar tamamen kurtlara kalıyor. Onların mekanı haline geliyor. Bugün dediğim gibi ben geç kaldım şu an. Güneş falan battı, karanlık çökmek üzere. Yarın inşallah bir sıkıntı çıkmazsa ben köpekleri alıp o izlerden, o kurtların izinden gideceğim daha. Bizim kuyruksuzu yiyen kurtlar mutlaka o dağlardadır yani. Belki de şu an bir yerlerde bizi izliyorlardır.
Yalnız hava buz gibi ve karanlık olmak üzere. Ben biraz hızlı gideyim. Şunları oradan bir alıp okulun oradan aşağı inelim. Bak zalimle zehri görüyor musunuz? İşte tam olarak demek istediğim şey de bu. Bak o köpekler gördü geldi. Bak orada da geliyorlar. Yani birleşiyorlar bunlar. Zalim onlar şu tümseyin arkasına girdiler. Acaba ne gördüler onlar? Bir bakalım. İyi. Ulan bunlar beni burada tek başıma bırakıp nereye gitti? Şimdi buradan kurt çıkacak. Beni yiyecek bir gün zaten. Ya kurtlara ya domuzlara yem olacağız. Şöyle geçelim. Yok vallahi ne zehirden ne zalimden hiçbir ses seda yok. Allah Allah. Bunlar nereye gitti ki? Birden şuranın arkasına girdiler. Daha göremedim acaba. Tavşan mı çıktı önlerine? Tavşan mı kovaladılar? İşte iki köpek olunca da ha böyle sorun oluyor işte, sizi bırakıp gidebiliyorlar. Yani bir şey gördükleri zaman gidiyorlar peşlerinden. İyi de nereye gitti bunlar ya? Acaba çiftliğe mi gittiler? Neyse dolanıp gelir onlar zalim. Boynunda dikenli tasması var zaten. Hani zehire de bir şey olmaz.
Dumu. Dumu gel bir bakalım seninle zindanın son durumu nedir, neyin nesidir? Zalim efendi gelene kadar yemek kablarını alalım. Koş koş koş. Siz ne istiyorsunuz he? Hayırdır? Ananız gitti. Beni bıraktılar ya. Vallahi zalim aldı zehri, ortadan kayboldu. Nereye gittiler bilmiyorum. <clears throat> Zindanla dumanı durumlar acaba nedir ben? Ha, onu bilmiyorum. Onu bana bir bakalım. Periz de Periz. <clears throat> Ya bak şu manyaklara bak. Bilmiyorum bakalım zindan dumanı peşine takmış gidiyor ama biliyorsunuz kaç gündür zindanın böyle bir kızan durumu var. Duman. Zalimle zehir nereye gittiler acaba? <clears throat> Sen bırakalım biraz. Eko. Duman da hiç ilgilenmiyor ki. Bırak diye bekliyor.
Şimdi zalimi içeri almazsak bir de hiç alamayız. Zalim gel, zalim gel. Gel gel gel. Hemen çekil, çekil. Bak işte. Bak işte. Gel, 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 gel. Gel, gel. Çekil, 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 çekil. Allah zalim geldi. Size gel. Gel koş, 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 koş. Koş seni içeri koyalım. Yoksa vallahi var ya. Ya durun. Şimdi bunlar burada, ben zehir içeri var. Zehir. Zehir, zehir. Koş, zehir, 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 zehir. Ha sen git. Yavrularını emzir. Sabahtan beri dolaşıyorsun. <clears throat> Duman zalim oradalar. Zalim durmuyor. Bir de çengel var zalimde, şimdi sıkıntı çıkacak. Baba baba tamam tamam. Tamam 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 tamam. Oo vallahi gece gece hiç çıkartmayın başımıza. Tamam. Tamam. Ya anlamadım yani ya. Zalim gel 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 ben seni bağlayayım. Gel ben seni bağlayayım, dumanı içeri alayım. Zalim gel gel. Zalim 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 zalim. Baba görüyor musun? Mahsus. Mahsus yapıyor ha. <clears throat> Vallahi duman zalıma saldıracak. Zal gel zal gel zina gel zina gel. Zalımı bağlasan tamamdır. <clears throat> Zalımı biliyorsunuz. Başka türlü zalımı yakalamak imkansız yani. Fırsatını bulmuşken içeri aldık. Yoksa var ya daha zalımı tutamayız yani. Sabaha kadar zalımın peşinden koşsak bile yine tutamayız. Şimdi o değil, boynunda çengel var, az önce bıraktık. Aşağı giderken taktım. <clears throat> Gel ben seni bağlayayım zalim. Gel gel gel. Yoksa var ya sen. Hey. Gel gidelim gel. Allah Allah.
Sonra zalimi bağlayalım. Ne olur ne olmaz biz işimizi garantiye alalım. Gel. Gel dur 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 dur. Gel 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 gel. Aman ya gel. Hey, aha, bak vallahi bak mahsustan yapıyor. Bir sorun çıkacak. Ya gel. Allah Allah şuna bak ya dur. Dur dur çengel var bu boynunda senin. Dur. Oh be. Bağladık ya nihayet ya. Zindan gel. Zindan gel. Gel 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 gel. Gel. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Gel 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 ben seni de bağlayayım. Gel. Şimdi yanlış şeye bağlamayalım. Çıkmaz. Ne var? He, ne var? Az kalsın. Gene büyük sıkıntı çıkarıyordun. Gece gece. Olay çıkaracaksın başımıza. <sighs> Ben yarın daha gezisi yapmayı planlıyorum. İnşallah hava şartları uygun olursa. Evet ben dumanı da getireyim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dumu gel, dumu gel.